Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız T V ailesi? Ben deyim bugün sizlerle tabii ki yine Minecraft'ta karşınızdayım. Bugün okul ve atların yerini yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Sonradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Gelin
Yine kuzenimle birlikteyiz. Merhaba Baran yine.
Merhaba.
İyidir değil mi?
İyi.
Yo, ben buraya çift koyacaktım değil mi?
Ben de ya çok yanlış yaptım.
Bak ben çift yapsam daha iyi olur.
Ben bilgisayarı geri de çekeceğim. Neyse, iki tane çiçeğimizi koyalım. Evet.
Bak ben yanlış yaptım bak.
Hı hı.
Bak.
Ben de
Ucuna. Bak özellikle ucuna böyle yapacaktım ben.
evet, tam tarafa da şeylerimizi yapalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş.
Evet, bu tarafı böyle kapatsak çok güzel olur. Evet.
iki, üç, dört, beş. Evet.
Bu taraf.
Buradan beş tane yaptım için Baran. Ee, ben bunu...
Aa, böyle güzel oldu mu bence? Bak.
Evet evet. Şimdi evine bakarız.
Ah ben yanlış yaptım. Tablo yaptım. Güzel ama güzel bir tablo.
Hmm. Şimdi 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 burada yanlışlarımız. Aga aga oğlum oyunun anası gitmiş. Aga ben sadece nefret ettim. Niye böyle oluyor? Neyse. Buraya atlarımı katacağım.
Evet. Ulan benim iskelet profili yapamamıştım.
Evet. Buraya bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de buraya. Bir. Zaten burasları kolay da ben bir okulu yapayım.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Zaten video bir dakika olmuş da.
Bu değil.
Evet, tam da isabet. Tam da istediğim. Evet. Şimdi ben buraya o zaman yapayım. Önce şunu yapayım da zaman falan da katayım. Tam bir, iki, üç.
Ay dedektip kalkmışım.
Aga aga aga. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi ben buraya yerleştireyim. Sonra da e,
Gel oraya.
bir tane fazla mı yaptık? Evet. Hmm. Lan ben bu koyunları ben koyun katmayacağım. At katacağım. Bu ne? Koyun katınca neler oluyor? Bana şimdi oğlum bana sen evini yaptın.
İçinde ye.
Ee, bana evine cam yapmasaydım ya daha güzel olurdu.
Maalesef ki ben yüzünden istediğim profil kaç.
Bak arkadaşlar daha güzel çift yapabiliyorum baba bak. Buraya daha güzel. Böyle olsun ya.
Çıkıyor, çıkıyor. Arkadaşlar bunun yüzünden bir profilimi yapamıyorum lan. Aa, kaçırdım. Şimdi hadi hadi.
Valla kafana göre Baran birazdan senden de video çekeceğiz.
Tamam. Güzel bir profil geldi.
Güzel bir ince profil.
Baran kafana göre.
Güzel bir ince profile.
Şimdi bana.
Bu tarafa da bir.
Of be, çift yeri var ya.
Senin bana dediğin nazarın.
Mükemmel mükemmel.
Bu tarafı da güzel bir şey yapacağım.
Şimdi ben ne yapayım buraya?
Ben dediğim ne şey oldu.
Evet. Tam da oldu. Ama güzel oldu be. Şimdi ben at alayım. Atı da besleyeceğim şimdi. Video üç dakika var. Aga, git git. Gel sen gel.
Ben dediğim profil kaçıyor. Evet, böyle.
Sen geber.
Ben böyle bir şey yaptım evime.
Oğlum ben at sen bu.
İlk bu taraf, benim bu taraf bitti bu arada.
Oğlum ben de
Bu tarafa
gel lan. Sen de senle ana gel. Selam. Seni biraz da seveyim. Sonra da
ne yaptım? Evet, bakalım.
yes.
Bu tarafa da bir kat katlı.
Valla sevdi. Ben buna elmas katacağım.
Ha, böyle olsa güzel olur mu?
Elmas.
Bak böyle.
Şimdi evine bakacağız, göstermene gerek yok bana.
Bakın istediğiniz gibi yani.
Tam da istediğim gibi.
Ama pastalarımı, pastalarımı unuttum koymayı. Evet.
Evet.
Pasta yapacağım.
Sana
İkili.
evet, ilkinden attı, ikincisinde. Valla bu da beni sevdi.
Ben çiçek de koyacağım evime.
Baran koy. Ben bunu elmas zırhlı.
Evim, evim güzel. Üst, üst katta benim YouTuber'cı odam.
Şimdi ben birazcık saman maman da katayım ki bunlar aç kalmasın, sonra da bunlar gitmez değil. Evet evet. Aga aga bekle.
Evet. Mükemmel bir bilgisayar yapayım ilk.
Yok tamamdır tamam.
Böyle dediğim gibi.
Aga be.
Ha böyle.
Tam böyle böyle kafama göre suda bırakalım buraya.
Böyle.
Susuzlarında bunları içerler. Buraya bırakalım.
Çok güzel oldu.
Video beş dakika olmuş. Biz bu okulu yetiştirebiliriz.
Yetiştiririz. Vagonumu da alayım.
Evet. Şimdilik iki tane at buraya bıraktım. T yapsam yok.
Bak.
Tam şu anlık üç, dört, beş tane bakalım bana senin evini bir gezelim. Arkadaşlar bana evini gezelim bakalım. Uf, burada televizyonu var. Tamam anladık. Buraları at falan.
Evet, YouTuber'cı odamı da yapayım.
Hmm. Baran senin evin güzel ha.
Hı hı, birazcık da kitaplık falan eşya ekledim.
Kitap falan eklemişsin. Çalışma masası. İşte bakalım.
Bu pencere.
O Baran, kendi bilgisayar oyuncusu da yapmışsın.
Efendim?
Tamam, ben fazla uğraşmadan yapayım.
Evet.
Ben on üzerinden on verdim. Şimdi ben bir okulda yapayım. Okul.
Ben de on üzerinden on verdim evime.
Da bu ikisi ben yaptığım için sen bir tane yapmışsın. Yani şimdi ben okulumu nasıl yapacağım arkadaşlar?
Ben de kendime bir tane at. Sen bana yaptın mı at?
Aha.
Hmm.
Şimdi Baran biz nasıl okul yapacağız ya?
Evet.
Ben şimdi ben buna düş.
Ben güzel bir şey buldum arkadaşlar. Bakın taktik. Taktik.
Baran ben okul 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 nasıl turuncudan olsun. Hmm. Turuncudan olsun. Evet Baran, tam da istediğim gibi yaptın ha.
Ben.
bir, iki, üç, dörtten bir boşluk daha da yapsaydın daha iyi olurdu. Tamam abi böyle yap, böyle hizalan.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört.
Ben çok yanlış yaptım.
Tamam, bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam da burada on var. on bir, on iki. Arkadaşlar ben bu okulu sanmayın. Çünkü ben bu şimdi bu da başlangıç. Olan böyle de güzel olmaz. Biraz büyüteyim okulu. Bana bana yardım edebilir misin okulda?
İki dakika bir işimi bitireyim.
Çünkü bu okulu birazcık büyüteceğim.
Hemen yaparım işimi.
Okul. Okul logosu katarım da. Hadi bana bir, iki, üç, dört, beş.
Bir,
Oğlum biz buraya yetişemeyiz daha. Ben size söyleyeyim.
evet.
Çünkü yedi dakika olmuş.
Tamam.
Çabuk bana çabuk bana yardım et. Ancak yetiştiririz ha çünkü. Ne bileyim, ben hızlı bitirmeyi daha çok seviyorum. Bana çabuk.
Evet, ben bunları bir yapayım. Gördüğünüz gibi yapıyorum.
Ben buna da bence
Ben buraya bir su koyuyorum. Su falan.
oğlum.
Kapısını da kapatıyorum.
Sonra şimdi bunlar benim başlangıç evlerim. Daha ee, biraz
Buraya bir tane, buraya bir tane daha şey yapacağım.
bir sonraki evimde, yani bir sonraki videomda tabii ki de güzel bir tane ev yapacağım. O da birazcık uzun sürer. Bana bak, hadi gel.
Bekle, güzel şeyler bırakacağım. Tamam, geliyorum.
Turuncu bana cam falan.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar bitirdim. Şimdi ben bunun bir
Evet arkadaşlar, ona yardıma geleceğim.
çünkü acele bitirmeliyiz.
Evet.
Çünkü ancak yeter, çünkü birazdan işlerimiz var. Daha Kafe Topik'e gidip daha sezon falan var. Daha kulüpler.
Evet, doğru diyor bu arada.
Ben bunu iki katlı yapacağım araç. Ben hızlı yapayım.
Ben geldim sonra hallederim işlerimi. Bitmiş.
Zaten, zaten ben sana sonra yaparım. Zaten bölüm benim.
Gel gel. Neredesin?
Bana valla ben hızlı yapıyorum.
Oo. Çatıyı da kapatalım.
Yok çatı yapma şimdi. Ben daha iki katlı yapacağım. Bana kapat.
Onu ben,
Arkadaşlar ben yuvarlağa alıştığım için ben yuvarlakla yapacağım.
ben de alışmışım.
Çıkıyor.
Oradan kalkabilir misin?
Zaten bitti.
Hı hı, bitti. Yer kalmadı. O tarafı da ben yapayım. Ben yapayım.
Ben ikinci katı yap.
İkinci katı da aynısı gibi.
Bekle bana beş adım yapacağız. Akşam oldu lan. Bekle bana.
Al.
Bekle. Bak adımlarını söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Hmm.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ama ama burada ah ben girdim reklama.
Yani şans. Evet. Videomuz on dakika olmuş. Çok iyi çok.
on, yirmi dakika çekebilir miyiz vaktimiz yetebilir.
Hı hı. yirmi dakika çeksek çok geç yükleniyor. Ben on dört dakika on üç dakika falan çekeyim bari. Ha çabuk hadi çabuk kırma kırma.
Hayır. on altı dakika çekeceğiz.
Depolama ee, şey numara bilmiyorum ulan ben. Numarayı bir öğreneyim. Bir saatliğine çekeceğim. Ama numarayı öğrenebilirsem.
Çabuk çabuk çabuk. Hızlı hızlı.
Hmm. Arkadaşlar zaten emeklerimizle çalışıyoruz zaten. Evet.
Üstünü kapatalım.
üç gibi videomuz şimdi on bir dakika oldu. Baran kaç dakikada bizi burayı bitiririz?
Bence bir on dakikada bitiririz.
Baran ne yaptın ama atma Baran. on dakikada bitirmeyiz çünkü kaçta başladık? yedi altıda yani üç dört dakikadır baş evi bitiriyoruz.
Oradan bir kalk. Ne yapayım ben ben.
Hmm.
Çok güzel oldu.
Sanki birazcık garip. Hmm, çıkıyor.
Ben gideyim iki dakika evimi yapayım.
Yo Baran yardım et. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir iki dakika yapalım ben. Neyse.
Tamam. Tamam, tam da oldu.
Gideyim mi evime?
Ben... Şimdi arkadaşlar ben bunun bir içini yapayım.
Evet.
Ben de kuzenim. Sonra da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar okulumuzu bitirdik. Şimdi bak bak. Ee, bitirdiğimiz için bakın burası ikide Baran'ın sınıf olduğu için bakın burası küçük yani ben buraya küçük küçük yetmiyor çünkü kantinde var. Kantin böyle işte. Ondan sonra geldiğimiz gibi yukarıya baktığımızda sekiz C böyle öğrencilerle kalıyor. Burada özel hocalar var tabii ki de. Yani ben tanıtacağım şey bunlardı zaten. Okulumu beğendiyseniz yorumlarda bir yazın, beğenmediyseniz iki yazın.
Ben bir
O zaman videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.